Vay.
İn araçtan.
Vay.
Zenci araçlar bir siktir et buna.
Olumlu.
Vay vay.
Araçtan in.
Oğlum bir dakika. Ne yapıyor bu amına koyayım? Ha bir dakika dursana ya, dursana bir.
Damn nigga.
Amacını anlayamadım ben. Dur bakayım.
Motherfucker.
Ha niye araçtan iniyorsunuz onu anlamadım.
İn araçtan.
Niye?
İn.
Niye?
Zenci sen niye sıktın bize ha?
İn.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Araçtan in.
Niye? Ay niye anla anlamadım.
Araçtan in.
Ay niye niye?
Diyorum.
Onu söyle.
Fuck.
Mal mı amına koyayım? Aa,
Ne yapıyorsun ha?
ya
Araçtan in.
silahın var mı senin?
Var senin.
Ha benim yok.
Ya vurayım mı?
Ya vurma vurma vurma.
Vuracaktım size ya. Bu araba güzelmiş. West Side'dan bir şeyler açalım.
Hayır merak ettim, araçtan üzerimize araması için bir sebep yok ki. Dur kes çeksen amına koyayım.
Üzerimizi arayacak bu arada sizce.
Niye arayacak ki amına koyayım?
Arayacağı belli yani sizce.
Benimkinin arasında amına koyayım. Almış koşuf. Ben parayı çekemedim. Ha çektim bu arada.
Ellerini kaldır.
Niye amına koyayım? Niye kaldırıyorum ya? Ses sorun.
Kaldır elini.
Hayır niye kaldırıyorum? Kaldırmam için bir sebep. O, o neyle geldi lan?
Kaldır.
Hayır kaldırmam için bir sebep söyle. Neden?
Kaldır elini, sebebi yok, kaldır.
Kaldırmam için... Aa bro. Kaldırmam için neden? Niye kaldırıyorum amına koyayım?
Sen de in. Kaldır. Şüphelisin, kaldır.
Sebep
Şüphelisin, kaldır. Kaldır elini.
Ya siktir git, şüpheli diyor ya. Yarak beynine bak amına koyayım.
Zenci bin ya bin.
Almış koşuf. Ya siktir git. Al amına koyayım. Şüphelisin diyor ya.
Sıkıyor ha.
Yarrağa bak, ben kıyafetimi komple değiştirmişim amına koyayım.
Piçe bak sıkıyor ha.
Sikerim yapacağı işi amına.
Araçlar aradı.
Ya araç yani bir yeşil şey mi oluyor amına?
Motherfucker hala sıkıyorlar ha.
Hayır neyim şüpheli amına koyayım? Araba kaldırımdan gittik diye şüpheli olduk amına koyayım.
Bizi, bizi bir de ateş ediyorlar ha. Ateş ediyorlar. Bak bak hala sıkıyor.
Ya polis geliyor arkadan amına koyayım, aptal herifler ya. Ya siktir et yani, şüphelisin diyor amına koyayım.
Ya hay anasını sikeyim gene sıkıyorlar.
A şüphelisin.
Biz ne yaptık amına koyayım?
Lan kaç.
Ya cidden hiçbir şey yapmadan sıkmaya başladılar ha.
Ya silahından siktir et de yani şüphelisin sınır ya.
Pozisyon alıyorlar, uzun çekecekler, uzun menzil çekecekler.
Silahım yok.
Şüphelisin diyor. Kıyafetini değiştirdim. Nerede anladın ama? Sesinden mi anladın? Yarrak herif ya.
Yani.
Silahım var mı?
Ananı sikim, bunlar kırmızı göz.
Kırmızı göz de o Cafer orospusu var ya, o kırmızı göz. Kırmızı göz Cafer orospusu.
Asiktir direkt vurdu amına koyayım Cafer.
O Cafer
Ne yapacağız?
Kaçalım amına koyayım gelin.
Kaçalım.
Çözeceğim ben şimdi, çözeceğim.
Benim silahımı almam lazım.
Zenci biri kaçmamız lazım ha.
Dostum e, motor.
Sinir et push herif beni.
Zenci biri kaçalım ha.
Buradan çıkıyorsun, tamam, okey.
Aa, kim lan?
Saklan buraya, saklan buraya.
<laughs> Jacob.
Sakin ol, sakin ol.
Zenci uzayalım ha. Zenci
Sakin ol.
Kals.
buraya gel.
Çık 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 sen çık.
Bırak o çocuğu, buraya gel ha.
Kırmızı göz bunlar oğlum. Kimle çatışacağız amına koyayım?
Evet.
Tamam Zenci, uzamamız lazım bir la.
Cafer Ospusu kırmızı göz amına koyayım.
Hızlı ol.
Cafer Ospusu
Bırak o çocuğu.
Big tek başına savaşıyor.
kırmızı göz.
Oğlum Big tek başına, Big tek başına çabuk.
Oğlum şu
Motherfucker, siz gidin, ben buradayım ha.
Mo
adama yardım edin.
Silah,
Tamam ben ben
e, tamam motele
Hood'u savunacağız ha.
silahınızı alın gelin lan.
biz, biz silah almaya gidiyoruz, siz çalın.
Big nerede?
Biri
Gel gel gel.
Tamam Zenci.
düşmüş, biri düşmüş. Hadi hadi Hood'u savunuyoruz
Tamam.
Devam et, devam et, devam et.
amına koyayım.
Okey hadi.
Siz devam.
Zenci.
Var orada var.
Zenci bunlar bize niye sıkıyor ha? Motherfucker, bak orada biri var ha.
M dört çektiler, M dört. M dört çektiler Big.
Arkalayacağım Zenci, dur.
M dörtleri var, M dörtleri.
Oh. Shit motherfucker. Eyo. Aa.